Bali'de kahvaltınızı bir yanardağın tam karşısında yapabileceğinizi biliyor muydunuz? İşte Kintamani Akasa tam da bunun için var. Deniz kenarı kahvaltılarını unutun çünkü burası bulutların üstünde kahvaltı yapabileceğiniz tek yer. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bali'nin en büyüleyici noktalarından birinden bahsedeceğim. Kintamani Akasa. Eğer Bali'ye sadece sahiller, plaj, partileri ya da pirinç tarlaları için geliyorsanız biraz yanılıyorsunuz. Çünkü Bali'nin en güzel manzaralarından bazıları aslında dağlarda, bulutların da üzerinde gizli. Şimdi gelin birlikte Kintamani'ye doğru yolculuğa çıkalım. Kuta'dan, Seminyak'tan ya da Ubud'dan çıkıp Kintamani'ye gitmek yaklaşık bir buçuk iki saat kadar sürüyor. Yol boyunca palmiye ağaçları, köyler ve bol bol da scooter dolu yollar göreceksiniz. Tabii ki klasik Bali trafiğini de unutmayın lütfen. Motorların arasında kıvrıla kıvrıla giderken burası İstanbul'dan beter mi acaba diye düşünebilirsiniz. Ama inanın bana yolun sonunda öyle bir manzara bekliyor ki yorgunluğunuz gidiyor. Kintamani Akasa aslında bir restoran ve kahvaltı noktası ama öyle sıradan bir yer değil. Burası Batur Dağı'na ve hemen yanındaki Batur Gölü'ne panoramik olarak bakıyor. Yani önünüzde dev bir yanardağ ve masmavi bir göl var. Bali'de çoğu kafe denize bakar ama burası bulutların arasında kahve içmek gibi. İlk geldiğinizde sizi genelde wow dedirten bir teras karşılıyor. Buradan manzaraya bakarken o kahveyi ya da smoothie içmenin tadı gerçekten çok başka.
Akasa'nın olayı sadece manzara değil, yemekleri de bayağı özenli. Kahvaltı menüsü Bali standartlarının üstünde. Özellikle nasi goreng sevenler için porsiyonlar inanılmaz doyurucu. Ama benim favorim tropikal meyvelerle gelen smoothie bowl. Hem rengarenk, hem fotografik, hem de sağlıklı. Bir de ufak bir tüyo veriyorum. Buraya geliyorsanız sabah erken gelin. Çünkü hem güneş ışığı böyle daha yumuşak oluyor hem de kalabalık başlamamış oluyor. Instagram spotu arayan kalabalıklar genelde birazcık geç geliyorlar. Ufak bilgileri de ekleyelim. Burası Kintamani bölgesinde Batur Dağı manzaralı. Fiyatları kahvaltı menüsüne yaklaşık seksen ile yüz elli bin I D R, yani beş ile on dolar arasında. Bali standartlarına göre birazcık yüksek ama manzaraya kesinlikle değiyor. Yanınıza mutlaka ince bir hırka alın çünkü sabah erken ya da akşamüstü bayağı bir serin olabiliyor. Motorla gitmek inanılmaz yorucu olabilir. O yüzden lütfen araba ve şoför hatta daha rahat bir seçenek olur. Özetle Bali'de sadece deniz değil, dağ havası da almak istiyorsanız Kintamani Akasa mutlaka listenize eklenmeli. Burası hem ruhunuza hem de midenize hitap edecek. Benim size tavsiyem Bali'ye geldiğinizde en az bir gününüzü buraya ayırın. Gün doğumunu da yakalarsanız hayatınız boyunca unutamayacağınız bir anı olur.
Son olarak eğer bu tarz Bali keşifleri hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda Bali'nin daha gizli, daha sürprizli köşelerini de keşfedeceğiz. Şimdi size soruyorum. Siz kahvaltınızı deniz kenarında mı yoksa yanardağ manzarasında mı yapmak isterdiniz? Yorumlara yazın. Bakalım hangi taraf kazanacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.